Ben yine mutfaktayım arkadaşlar. Hepinize selamlar. Bugün harika bir havuçlu, cevizli, tarçınlı, hatta bir tane de elmalı kek yapıyoruz. Bunun için üç tane yumurtam, bir tatlı kaşığı dolusu tarçınım, iki adet e, iri boy ince rendelenmiş havucum, bir tane elmam yine rendelenmiş, iki paket kabartma tozum, bir vanilim, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı oda sıcaklığında süt ve bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Şimdi üç yumurtamızı şekerle güzelce klasik kek tarifindeki gibi köpük köpük bembeyaz olana kadar e, çırpıyoruz. E, köpük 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 ve bembeyaz oldu kekimiz. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ve sütümü, oda ısısındaki sütümü ekliyorum. Ee, bir dakika kadar yine yüksek devirde şöyle bir çırpıyorum ve artık mikserle işimiz bitti. Çırpıcı ayaklarını kaldırıyoruz. Mikserimizi de kenara koyuyoruz. Bundan sonra işimiz spatula ile. Şimdi burada iki su bardağı unum var. Bu kekimiz az unlu bir kek. Çünkü içindeki meyveleri barındırdığı için böyle ıslak ıslak olsun istiyorum. Eğer bu çok sıvık oldu, biraz daha un ekleyeyim derseniz bu sefer havuçlu, elmalı, cevizli bir ekmek yaparız. Dolayısıyla lütfen unun miktarıyla oynamayalım. Tarçınımızı da koydum. Bol tarçın kullandım. Vanilya koydum bir paket. Hepsini unu ilave ederken bütün kuru malzemeleri bir arada ilave ediyorum. iki paket hamur kabartma tozu kullanıyorum ben. Daha güzel kabarıyor kek. Daha böyle paspas bir kek oluyor. Şimdi e, havuçlarım ince rendelenmiş. Elmalarım normal boyutta rendelenmiş. Onları da üzerine ilave edip tüm unla birlikte karışmasını sağlıyoruz. Elimdeki spatula ile güzelce çeviriyorum. Hiç böyle alttan üste, üstten alta havalandıralım, indirmeyelim, söndürmeyelim diye bir şey yok. Her halükarda bu kek çok güzel kabarıyor, çok lezzetli oluyor. Normal böyle hızlı hızlı karıştırın. Bütün malzemeler özleşsin. Kıvamımız bu şekilde olacak. Oldukça akışkan aslında. İçindeki elma ve havuçlar kıvam vermiş gibi duruyor keke. Şimdi bir çay bardağı iri çekilmiş cevizim var. Dolayısıyla şöyle elimde iri kalacak şekilde, çok fazla e, robota da koymak istemedim. O zaman da çok fazla çektiği için ağıza gelmiyor. Ben kekin içinde cevizin böyle ağza gelmesini seviyorum.
Şimdi kek kalıbımızın dibini sıvı yağla bir miktar, çok değil, sıvı yağla yağlayalım. Daha sonra şöyle elimle de biraz un serpip kek kalıbını pıt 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 kenarlarından vuruyorum ki o un her tarafa şöyle bir bulaşsın. Ve her ihtimale karşı kek kalıplarımız ne kadar kaliteli, ne kadar güzel, ne kadar döküm olursa olsun bu riski almayalım diye yapıyorum. Bu arada abone e, tuşum ekrana geldi, gidiyor, giderken sizi kandırıyor, geri geliyor. Lütfen abone olmayı unutmayın demek istiyor size. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve tarifimi kaydetmeyi lütfen unutmayın. Kekimizi yağlayıp unladığımız kek kalıbımıza döktük. Gördüğünüz gibi böyle iki parmak, iki buçuk parmak mesafe kaldı kek kalıbında. Dibini de sıyırıyorum her zamanki gibi. Ziyan etmeyi sevmiyorum. Şimdi kekimiz önceden ısıtılmış. yüz altmış derece fırına attım. beş on dakika geçmedi ki yüz kırk dereceye aldım. Çok yavaş ve uzun bir pişirme yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı ama içi ıslak olduğu için bir miktar çıkardıktan sonra indi. Bıçak testini de yapalım. Hiçbir ıslaklık yok. Ben bu kekimi servis tabağıma alıp arkadaşlarımın yanına sofraya götürmüştüm. Daha sonra dilimlerken size çekeyim diye geri getirdim. Fakat arkadaşlar hadi keki yiyelim, çay soğuyor dedikleri için size böyle güzel güzel dilimleyerek şık bir sunumla sunamadım. Bunun için affola. Hemen göstermek adına şöyle bir dilim aldım ve çatalımla içinin dokusunu görmenizi istediğim için şöyle bir özensiz oldu demeyelim ama daha e, uzatmadan yapmak istedim. Lezzeti efsane. E, yiyen, yediren, yapan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.